Bir tarafta şimdiye kadar hiçbir ordunun yenmeyi başaramadığı ordum Narayani Sena olacak. Ve diğer tarafta tek başıma ben olacağım. Tek başıma ve silahsız. Bu savaşta hiçbir şekilde silah kullanmayacağıma söz veriyorum. Ne yay, ne mızrak, ne kılıç, ne de Sudarshan Çakra. Bu silahların hiçbirini kullanmayacağım.
Ne? Sen savaşta hiç silah kullanmayacak mısın?
Evet Duryodhan. Beni doğru duydun.
Sanırım ne istediğime sonunda karar verdim.
Hayır Duryodhan. İlk talep hakkı sana ait değil.
Ne?
Bu talep Kuru Kastı'nın hakkıdır. Arjun senden küçük kardeşin sayılır. Ve ahlak kurallarına göre ilk talep hakkı kardeşlere ait.
O benim kardeşim değil. O benim düşmanım. Ve sen huzuruna ilk kim çıkarsa onun tarafını tutacağını söylemiştin.
Ben verdiğim sözü tuttum Duryodhan. Benden kurular için destek talep ettin. Ve ben de kurular için güçlerimi ikiye bölmeye karar verdim. Şimdi mesele ahlak kuralları Duryodhan. Ve ahlak kurallarına göre ilk talep hakkı Arjun'a aittir.
Eğer mesele ahlak kurallarıysa, o zaman Arjun'un buraya gelmesi kurallara aykırı. O hiçbir krallığın kralı değil.
Sen de kral değilsin Prens Duryodhan.
Ama ben burada babamı temsil ediyorum. Kral Dhritarashtra'yı. O neyi temsil ediyor?
Ben de abimi temsil ediyorum. Kral Yudhishthir'i temsilen buradayım.
Kral mı ha? Ne kralı? Onun krallığı 13 yıl önce elinden alındı, yoksa unuttun mu?
Ve bu savaş o tahtını geri alabilsin diye yapılıyor. Eğer sen bize krallığımızı geri verseydin, bu savaş hiç yapılmazdı.
Sürgünde gizliliğini koruyabilseydin, krallığını geri alabilirdin. Ha?
Duryodhan!
Ha?
Susun. İkiniz de sakin olun. Unutmayın ki ikiniz de burada misafirsiniz. Ve misafirler hadlerini bilmelidir. Bu şekilde kavga etmek ikinizin de misafirperverlik ahlakına yakışmıyor. Daha önce de dediğim gibi ilk talep hakkı Arjun'a aittir.
Sen aslında Arjun'un Narayani Sena'yı seçmesini istiyorsun, değil mi?
Benim ne istediğime karar veremezsin sen. Madhav, silah kullansan da, kullanmasan da ben yanımda sadece seni istiyorum. Narayani Sena ile hiçbir ilgim yok. Narayan benim yanımdaysa bu benim için yeterli. Ben senin ordunu değil, desteğini istiyorum. Acaba bu talebimi kabul ediyor musun?
<laughs> Şimdi anlıyorum. Şu 12 yıllık sürgün hayatı senin sadece yeteneklerini değil aynı zamanda zekanı da elinden almış. <laughs> Aptal. <laughs> Verdiğin kararla savaşı bana kazandırdın, farkında mısın? Sen zafer yerine yenilgiye giden yolu seçmiş oldun aptal. Böyle muazzam, güçlü, yenilmez bir orduyu geri çevirdin.
Ve silahsız bir Vasudev'i tercih ettin. O bu savaşta muhtemelen kendini bile koruyamayacak. Kendimi şimdiden 5 Pandava'nın cesedine bakarken görüyorum. Ve zaferi kutlarken hayal edebiliyorum. <laughs> Vasudev'in yüzü gülüyor. Hayır, hayır. Bir terslik var. Şimdi anladım. Narayani Sena'yı bana vermiş olabilirsin. Ama onların komutanı sensin. Öyle değil mi? Kendi komutanlarına nasıl saldıracaklar? Tersine bizim ordumuza zarar verecekler. Hayır, bu bir oyun, oyun!
Hayır Duryodhan. Eğer öyle bir şey olsaydı, o zaman bütün desteğimi hiç esirgemeden ikinizden birine verirdim. Taraflı davranmamak için güçlerimi iki taraf arasında bölüştürdüm.
Ama şu senin ordun acaba benim verdiğim emirlere uyacak mı? Ne dersin Vasudev?
Elbette uyuyacaklar. Çünkü bu savaşta Narayani Sena'ya ben önderlik edeceğim sevgili babacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.